benim elimi tuttunuz, bazen de babanızın elini tuttunuz. Bazen de düştünüz. Öyle değil mi? Düştükten sonra tekrar kalktınız. Sonra evin dışına çıktınız. Bazen oynamak için, bazen okula gitmek için. Bazen arkadaşlarınızla buluşmak için. Bazen annenizle birlikte, bazen babanızla birlikte. Bazen de yanınızda kimse yokken. Ama dışarı çıkmak zorundasınız değil mi? Hı? Ama böyle durumlarda güvende olmak çok önemlidir. Güvende hissetmek çok önemlidir. Peki nasıl güvende hissedilir? Ha? Söyleyin. Hı? Söyleyeyim mi? Ona çok dikkat ederek, tamam mı? Yani eğer biri size dokunursa ve bu sizin hoşunuza gitmezse, eğer biri size yanlış bir şekilde dokunursa, o zaman onu söyleyeceksiniz. Evde de olsa, okulda da olsa ne yapmalısınız?
Ne?
Ne?
Yüksek sesle bağırmalısınız. Ve oradan kaçmalısınız. Ve oradan kaçtıktan sonra başınıza ne geldiyse her şeyden önce anne babanıza anlatmalısınız. Onlara birinin size yanlış bir şekilde dokunduğunu ya da dokunuşundan hoşlanmadığınızı, kötü hissettiğinizi anlatmalısınız. Eğer hoşlanmadıysanız bu dediğimi yapmalısınız çocuklar, tamam mı?
Eğer biri size bunu anne babana söyleme derse onu sakın dinlemeyin, tamam mı? Çünkü çocuklar anne babalarına her şeyi anlatmalıdır. Biri onlara hayır dese bile.
Ve biri size iyi bir şekilde dokunursa, yani bu size kötü hissettirmezse, mesela annenizin size sarılması gibi, babanızın sarılması gibi, babanız size sarılınca hoşunuza gidiyor değil mi? İşte onunla bunu ayırt etmelisiniz.
Evet, anladım. Mesela arkadaşlarımızla çak yapmamız, sarılmamız gibi.
Evet.
Evet. Mesela sen, babam, Sancu amca, büyük anne ve Barka bana sarılınca güvende hissediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Sinirlenmiyorum.
Eğer sinirlenmiyorsan ve eğer korkmuyorsan, işte bunda bir sorun yok demektir. Mesela biri sizi çimdiklerse, sizi ittirirse ya da tek başına çağırırsa,
Ve eğer biri bize bunu yaparsa, yani biz kötü hissedersek onu hemen reddediyoruz. Hayır diyoruz. Hayır. Kesinlikle hayır.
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 Hayır, hayır. Bana dokunamazsın. Böyle deyin.
ama artık Rupa'yı kimin korkuttuğunu biliyorum.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Rupa'yı korkutan kişinin ceza almasını sağlayacağım. Onu affetmeyeceğim.
Söz veriyorum. Kendime söz veriyorum.
Tamam, şimdi söyleyin bakalım. O gün partide bir sürü video çektiniz değil mi? Rupa'nın partide olmadığı bir video var mı? Yani partiden ayrılırken.
Evet, bir tane var. Meyve suyu elbisesine döküldüğü zaman temizlemek için banyoya gitmişti anne.
Ve biz de onun peşinden gittik ve videosunu çektik. Banyonun kapısına gittik.
Evet.
O video nerede çocuklar? Bakayım Koyel, ver.
Burada.
Dansımı gördün mü? Evet. Çok güzeldi.
Bir sürü insan alkışladı değil mi?
Evet.
Ve ikinize de ben öğrettim değil mi? Sonra yine öğreteceğim.
Teşekkürler Rupa.
Teşekkürler.
Tamam, hadi ben gidip şu elbiseyi yıkayayım. Ve siz de o sırada gidin bana bir tabak yemek hazırlayın.
Evet. Gel Kanak, çabuk gidelim.
Ondan sonra siz parti salonuna geldiniz.
Evet.
Anne. Rupa banyodan çıktığında çok üzgündü. Bizimle hiçbir şey konuşmadı.
Evet. Ve ona getirdiğimiz yemeği de yemedi anne.
Tamam. <laughs> Hadi şimdi odanıza gidin.
Ve size söylediğim şeyleri sakın unutmayın. Tamam mı?
Unutmayız.
Unutmayız.
Telefon bir süre bende kalsın, tamam mı?
Hı hı.
Sindu, bu videoda Raghuvendra'nın Rupa banyonun içinde olduğu sırada banyoya gittiği açıkça görülebiliyor. Rajeev Raghuvendra'nın parti boyunca onun yanında olduğunu söylemişti. Yanlış. Bu videoyu komiser beye gösterebiliriz ve Rajiv'in söylediği şeyin yanlış olduğunu kanıtlayabiliriz.
Şimdi olmaz Kuhu yenge. Mahkemede gösterebileceğimiz sağlam bir kanıt bulana kadar bu video hiçbir işe yaramaz. Bu videoyu mahkemede gösterirsek hiçbir şeyi kanıtlayamayız. Gerçekten şaka gibi. Raghuvendra'nın karısı dilsiz ve sağır kızlar için program düzenliyor. Grubumuza şimdi bir mesaj geldi. Raghuvendra da orada olacakmış. O kızlara hediyeler dağıtacakmış. Ve programdan sonra bütün kızlar öğle yemeği için onun evine götürüleceklermiş.
Raghuvendra insan değil, canavar Sindu.
O kızları kurtarmak zorundayız. Eskiden bu adamı iyi bir insan olarak düşünürdüm. Nazik, düzgün, iyiliksever bir insan olduğunu düşünürdüm ama gerçekten çok yanılmışım.
Hata yaptın Rajeev, büyük bir hata yaptın. Bu insanın tatlı konuşmalarının arkasında mutlaka bir plan olduğunu en baştan anlamalıydın. Bu zamanda kimsenin kimseye bir amacı ya da nedeni olmadan yardım etmeyeceğini anlamalıydın.
Bu senin imzan evlat, değil mi? Biz siyasetçiler en çok kendi tarlamızdaki yılandan çekiniriz Rajeev. O yüzden yılanın panzehirini her zaman yanımızda taşırız.
Bu tatlı konuşmaların arkasında bir şey var. Yani Raghuvendra'nın bana o belgeleri imzalatmasının nedeni daha sonra benim zayıflığımdan mı faydalanmaktı acaba? Ya da bu başka bir planın parçası mıydı? Ya da o bu fırsatı başka bir amacını gerçekleştirmek için mi kullanacaktı? Ve sonra Rupa'nın olayı oldu. Ve önce oğlu sonra o sıkıntıya girdi. Ve kendini hapse girmekten kurtarmak için elindeki bu kozu benim aleyhimde kullandı. Ama Rupa'nın meselesi daha sonra oldu. Demek ki Rupa'nın meselesinden de önce Raghuvendra bana tuzak kurmaya ve zarar vermeye çalışıyordu. Ve ben bunu anlayamadım. Bir dakika, bir dakika. Avdeş'le Sakshi'nin arkasındaki şu akıl hocası Raghuvendra olabilir mi? Aman tanrım, bu şüphemde haklı mıyım yoksa haksız mıyım? Ben... Neden birdenbire bulanık görmeye başladım yine?
Ne Taramati ne de Malti telefonlarına cevap vermiyorlar.
Tanrım, buna inanamıyorum. Rajiv'in böyle bir şey yapabileceğine inanamıyorum. O Raghuvendra'yı korudu. Hayır, hayır. Rajiv asla böyle bir şey yapamaz. O bunu yapmaz.
Barka, Taramati'nin laneti beni çok endişelendiriyor. O lanetin ne olduğunu iyi bilirim.
Şu zavallıya bir iki kuruş verin lütfen. Şu zavallı için bir iki kuruş verir misiniz? Sadece 2 kuruş ne olur. 2.
Bu ne saçmalık kuş bu? Ne yapıyorsun?
Dev bana Çandal ailesinin bir kez daha, evet ailemizin bir kez daha lanetlendiğini söyledi. Son seferinde Rajiv kör olmuştu. Hatırlıyorsunuz değil mi? O yüzden sizi baştan uyarayım diye düşündüm. Eğer yeniden kör olursa, bakın burada gözlük, baston ve çanak var. İşine yarayabilir.
Ama Rajiv'in başına öyle bir şey gelmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.